Merhaba, son zamanlarda dolar T L sekiz lira mı olacak, on lira mı olacak şeklinde birçok yayın ve sosyal medyadan da paylaşım olmaya başladı. Ben de dolar T L'deki fiyatlanmaları merak edenler için kendi görüşlerimi sizlere açıklamak istiyorum. E, dolar T L'de pozisyonu olanlar ve dolar alma düşüncesi olanlar bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ben sizden. Bu arada kanalıma abone olup yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu ilk defa seyrediyorsanız sizler de kanalıma abone olabilirsiniz ve zil işaretini işaretleyerek de bundan sonraki yayınlara ilk olarak izleyeceklerden biri siz olabilirsiniz. Hazırsanız grafik üzerinden dolar T L'yi incelemeye başlayalım.
iki bin on dokuz yılının artık ilk üç ayını geride bırakmak üzereyiz neredeyse ve e, dolar T L grafiğine baktığımızda da beş on beşlerden Şubat ayı itibariyle beş kırk yedilere kadar sert bir yükseliş olduğunu gördük. Ancak e, Ocak ayı itibariyle baktığımızda da gelişmekte olan ülkelerdeki bu e, yukarı yönlü hareketin dolar T L'de de etkisinin olduğunu görüyoruz ve Ocak ayı itibariyle girmiş olduğumuz e, beş elli seviyelerini hatta şu anda da e, grafik olarak da burada gösterebiliriz. beş elli seviyelerine geldikten sonra iyileşmeyle beraber aşağı yönlü hareket başlamıştı. Hatta bunu Borsa İstanbul'daki on dört Ocak itibariyle başlayan yukarı yönlü harekette de etkisini görebiliriz. Çünkü paranın dolardan çıkıp T L'ye geçmesi durumu söz konusu olmuştu. Bu sayede de Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü hareketler yine dolar T L'deki de geri çekilmeleri görmüş olduk. Diğer taraftan Şubat ayına yaklaştıkça biraz dolar T L'deki zayıflama sona erdi ve beş on beş destek noktasından yukarı yönlü döndüğünü gördük.
iki bin on dokuz yılı itibariyle gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında değer kazanmaya başladığını gördük. Hatta sıcak para dediğimiz sermaye akımlarında bu gelişmekte olan ülkelere akmasıyla beraber e, kendi para birimlerinin dolar karşısındaki değer kazanımı hızlandı. Yine T L'de de bu hareketleri gördük. Borsa İstanbul'daki gelişmelerden sonra da dolardan çıkan paranın e, T L'ye ve borsaya yönelmesiyle beraber dolar T L fiyatlarının baskılandığını görmüştük. Ancak A B D piyasasındaki gelişmeler, Avrupa Birliği'ndeki belirsizliğin devam ediyor olması, zaman zaman gündeme gelen A B D ve Türkiye arasındaki iplerin e, gerginleşmesi yine dolar T L'deki baskıyı artırıyor. Ancak burada en çok e, dikkat edilen nokta yaklaşık on gün kalan yerel seçimlerin ne olacağı ile ilgili gelişmeler. E, hem yurt içindeki yatırımcılar hem de yurt dışındaki yatırımcılar e, gelişmekte olan ülkelerde ve başta Türkiye'de bu tip seçim dönemlerinde bunları belirsizlik olarak algılıyor ve e, dolara yönelme, dövize yönelme durumu söz konusu olabiliyor. Diğer taraftan mevduat faizlerinin geri çekilmesi yine aynı şekilde hane halkının, yani vatandaşları, yani şu anda sizlerin e, dolara yönelmesinde en önemli etkenlerden biri olarak karşımıza çıkıyor.
Yine grafiğe dönecek olursak Şubat ayı içerisinde beş yirmi iki ve beş otuz bir bantı arasında sıkışmaya başlayan dolar T L az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı yükselişine Şubat ayı itibariyle başlamıştı ve yeni hedefler kendisine belirlemeye başladığını görüyoruz. Yayını yaptığım sırada dolar T L'deki fiyatlama beş kırk yedi seviyesinde ki bu hafta yine, e, Fed tarafından açıklanacak olan F O M C toplantısı sonrasında Fed Başkanı Powell'ın konuşması var. Dolar T L üzerindeki, e, beklentileri, dolar T L üzerindeki hareketliliği de artırabilir. Özellikle bu hem bizim ülkemiz için hem de gelişmekte olan diğer ülke piyasaları için de geçerli. E, benim beklentim Şubat ayında beş otuz bir olan destek noktasının yerine, e, yeniden beş kırk bir ve beş kırk üç noktasını destek noktası olarak belirleyeceği, seçim sürecinde beş elli ve beş elli beş seviyesinde test etmesini bekliyorum açıkçası. Ama seçimler sonrasında gerek Merkez Bankası'nın atacağı adımlar, gerek hükümetin at-, alacağı önlemler ve küresel piyasalardaki gelişmeler ile yeniden şekillenecektir diye düşünüyorum. Ee, diğer taraftan daha önceden söylediğim beş elli beş seviyesini bir kademe daha yukarıya çekip beş elli sekiz seviyelerini eğer geçerse beş doksana kadar sert bir yükseliş dolar T L'de görebiliriz. Elinde dolar olan yatırımcılar bu seviyeleri yakından takip etmesini ben tavsiye ediyorum. Diğer taraftan yeni alacaklar için ise beş kırk üçe geri çekilmelerde bunları alım noktası olarak deneyebilirler. Ancak bu dönemde yoğun bir, e, haber akışı, yoğun bir fiyatlamalar olduğu için tüm paranızla değil, paranızın bir kısmıyla önce işlem yapıp sonrasında piyasayı takip ederek yeni seviyelerde de işlemlere girip ya da işlemden çıkmanızı tavsiye ederim.
Altın, borsa ve diğer yatırım araçlarıyla ilgili analizlerimi yan tarafımda bölünen videolardan izleyebilirsiniz. Dolar T L ile ilgili görüşlerinizi ve yine bu video ile ilgili sorularınızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın lütfen. Hepinize bol kazançlar dilerim.